Efendim İstanbul'dayız. İki Telli Tormak Sanayi Sitesi'ndeyiz. Hilal Kalıp'tayız. Sinoplu iş adamı çok değerli Saffet Kayalı ile birlikteyiz. Bugün bizleri kendisi davet etti bu güzel işlerine. Saffet Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Bu arada hoş geldiniz diyorum. Yani sizleri görmekten biz de mutluyuz.
Hoş bulduk efendim. Evet, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Sinop Erfelek Şerefiye Köyü'ndenim. Plastik kalıp sektöründe hizmet vermekteyiz. 20 senedir plastik kalıp sektöründe çeşitli firmalara kalıplar yapıyoruz. Yani mutfak eşyasıdır, oyuncaktır, ambalaj sektörü, otomotiv sektörü firmalara kalıp yapıyoruz. Yani bu şekilde devam ediyoruz yani.
Bu şekilde devam ediyor. Peki Sinop'a sık sık ziyaret gerçekleştiriyor musunuz?
Sinop'a tabii ki yani Sinoplu olmaktan da gurur duyuyorum. Yani Sinop'a fırsat buldukça her sene gidiyoruz. Yani şimdi inşallah Sinop Festivali var, oraya da gideceğiz. Oradaki dostlarla beraber yani güzel zamanlar geçiriyoruz. Sizin gibi güzel dostlarımız var orada. Sinop zaten Türkiye'nin en güzel şehri bana göre. Yani oralara gezmek bizim için ben yaz tatillerinde genelde Sinop'a giderim. Yani Antalya falan bizi hiç o kadar etkilemiyor. Sinop bir cennet.
Evet, memleket gibisi yok.
Memleket gibisi yok yani. Sinop'umuz doğasıyla, turizmiyle, yeşiliyle, her şeyle cennet.
Efendim şu an ekran karşısında birçok Sinoplu hemşerimiz sizleri izliyor. Onlara buradan ne söylemek istersiniz?
Onlara herkese selamlar, saygılar diliyorum. Sinoplular mutlu insanlar. Türkiye'nin en mutlu insanları. Hepsini seviyoruz. Herkese saygılar, selamlar diliyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bize zamanınızı ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, emeğinize sağlık. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.